Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir sepet yapacağız. Yapacağım sepetin ilk önce malzemelerimi tanıtayım. Malzemelerim rattan bambu iki buçuk milimlik kullandım ve bu elimde görmüş olduğunuz muz ip. Muz ipi örülmüş halde satın aldım. Rattan bambularımı daha önce kesmiştim. Siz isterseniz muz ip yerine su sümbülü de kullanabilirsiniz. Rattan bambularımın santimini ölçeyim. Ve görmüş olduğunuz gibi doksan santim bambularımı kestim. iki buçuk milimlik rattan bambularımı doksan santim ebatında kestim, hazırladım. altı, altı, altı ve beşli gruplara ayıracağız. Bu gruplara ayırmadan önce sizlere bambularımın tam ortasını nasıl bulduğumu göstereceğim. Tam eşitledim. Ortadan ikiye kıvırdım ve bütün bambularımı önce gruplara ayırıp sonra ortasını buluyorum ve örgüye hazır hale getiriyorum. Bu şekilde bambularımı eşitledim, düzledim ve birazdan örgü aşamasına geçeceğim. Ve bambularımı ayırdım. Daha önce söyle-, söylediğim gibi altı, altı, beş ve altı olarak dört gruba ayırdım. Şimdi ilk önce düz olarak ilk altıyı alt tabana koyuyorum. Tam artı şeklinde diğer altıyı üzerine koyuyorum. Bu aşamalara özen gösterelim. Beşli grubu çapraz olacak şekilde üçüncü sıraya koyuyorum. Ve diğer altılı grubu çapraz olacak şekilde üzerine koyuyorum ve örmeye başlayacağım. Artının üst kısmından alttan ör-, örmeye başlayacağım ve yavaş yavaş örüyorum. Çubuklarımızı örerken düzeltelim. Yan yana olmasına özen gösterelim. Bu şekilde üstten, alttan bu şekilde örgüme üç sıra devam ediyorum. Üçüncü sırayı tamamladıktan sonra geriye dönüş yapacağım ve üç sırada o şekilde öreceğim.
Üçüncü sırayı tamamlamak üzereyim. Ve üçüncü sırayı tamamladım. Şimdi geri döndüm. Bu şekilde üç sıra devam edeceğim. Aynı yönde üç sıra öreceğim. Sonra iki iki ayırmaya başlayacağım. Evet, bu şekilde ikinci turumu atıyorum. Daha önce de suplayı bu şekilde başlamıştık. Birçok sepete başlarken bu tekniği kullanabilirsiniz. Üçüncü sırayı tamamladım ve artık iki iki ayırmaya başlayacağım. Elimin tersine geldiği için çevirdim. iki iki ayırıyorum. İstediğiniz boyutta örebilirsiniz. Tabanı ilerleyen dakikalarda benim ne kadar ördüğümü de görmüş olacaksınız. Ve turumu tamamladım, ayırdım ve artık iki iki istediğim boyuta gelene kadar örmeye devam edeceğim.
Zemini ördüm, bitirdim ve bir tur çapraz örgü yapacağım. İkili bambumun içinden uzun bir bambuyu katlamıştım. O bambuyu geçirdim ve çapraz örgü yapacağım. Alttakini arkaya vererek, evet, öndekini arkaya veriyoruz. Şu şekilde yakından göstereyim. Öndeki bambuyu arkaya veriyoruz ve çapraz örgü yapıyoruz. İkili çapraz örgü diyoruz buna. Bu şekilde bir tur atacağız.
Tam tur attıktan sonra artık yukarıya doğru örmeye başlayacağız bambumuzu. Yukarıya doğru örmeden önce en alt tabana çapraz örgü yapmak daha mantıklı oluyor. Yukarıya doğru örerken biraz boşluk veriyor örgü. Bu şekilde turumuzu tamamlayacağız. Evet, turumu tamamladım. Son bambumu da öreyim. Ördükten sonra artık yukarıya doğru toplamaya başlayacağım. Yukarıya toplarken bir lastik, toka kullanabilirsiniz. Mandal kullanabilirsiniz. Ben lastikli bir toka kullanacağım. Bombeli bir şekilde topladım. Sepetimin bombeli görünmesini istiyorum. Ve bu şek-, bu şekilde örgüme, düz örgüme devam edeceğim. Zemini düzeltiyorum ve tam turumu attıktan sonra bir sıra, bir sıra çapraz örgü yapmıştım. Tam turumu atmıştım. Bir tur atmıştım ve on iplerini saklıyorum. Yeni bir bambu takacağım ve örmeye devam edeceğim. Lastikliyken örgü sizi biraz zorlayabilir. Bu şekilde yaklaşık on santim öreceğim. Boyutları tamamen sizin zevkinize kalmış. Nasıl bir sepet istiyorsanız ona göre örebilirsiniz. Bu şekilde alt zemini nasıl ördüysem devam ediyorum. Bir alttan bir üstten olacak şekilde örgüme devam ediyorum.
Sepetimi istediğim boyuta getirdim. Şimdi muz örgümü örmeye başlayacağım. Muzları, muz örgülerimi önceden ıslatmıştım. Çok fazla su toplamadan suyun içinden geri almıştım. Ve bu şekilde aynı örgü stilinden örmeye devam edeceğim. Yaklaşık bir dört beş sıra öreceğim. Alttaki bambuyu nasıl ördüysem muz iplerimi de muz örgümü de o şekilde örmeye devam edeceğim. Bir alttan ve bir üstten olacak şekilde devam ediyorum örmeye. Muz iplerimin eni bambularımdan kalın olduğu için haliyle örgü biraz beni ilk sırada zorluyor. İkinci sırada daha rahat olacaktır. Ve muz örgümü de tam beş sıra halinde ördüm, bitirdim. Üzerine dört beş sıra tekrar iki buçuk milimlik rattan bambu öreceğim. Örgü stilimi hiç değiştirmedim. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Üçüncü aşamada iki buçuk milimlik rattan bambumla örmeye devam ediyorum.
Örme aşamaları bitti. Şu şekilde göstereyim ve artık kapatma tekniğine geçeceğiz. Bambuyu yanındaki bambunun arkasından alarak tam tur kapatmanın ilk aşamasını yapacağız. Bu şekilde tüm bambuları yanındaki bambunun arkasından geçirerek kapatacağız. Tam tur döndükten sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Son bambumu ilk kapattığım bambunun da içine taktıktan sonra ikinci aşamaya geçelim. Geçmeden önce bir düzeltelim bambularımızı. Ve yanındaki bambunun içinden geçiriyorum. Kapattığım bambunun o dairenin içinden geçiriyorum. Görselde de gördüğünüz gibi. Bu şekilde tam tur kapatıp işlemi tamamlayacağız. Bütün bambularım sepetin içine döndü. Kestiğim zaman dışarıda çirkin bir görüntü olmayacak. Özellikle bu kapatma tekniğini seçtim. Ve kapatma işlemini bitirdim. Artık bambularımı kesmeye başlayacağım. Her zaman söylediğim gibi tam kurumadan çok kısa kesmeyin. Tamamen kurumasını bekleyebilirsiniz kesmek için. Kenar temizlikleri de çok kısa kesmeyelim, boşluk oluşmasın. Ve sepetim tamamen bitti. Artık kullanıma hazır. Bir sonraki videomda sepetimin kapağının nasıl örüldüğünü göstereceğim. Gerçekten harika bir iş çıkarttık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.